Kışa hazırlık görürük. Allah koysa kış yiyeceğimizi yapırıq, yiyeceğiz. Patatesle yiyeriz. <laughs>
Ay indi sen məndən nə deyirsən? Sen o bir peşkada aç.
Öyle
Gireyim.
Biraz bundan kobullu yarım eşmiş.
Hı?
Açık alın yere bak.
Şeyde sür bak, orada sür, betonda sür.
Ben de keseceğim, bir günde elə erişte yapar. Sen de götür.
Aileden söz sever.
Fazcan da sevilir.
Bu tarafa gelmez o köpek nerede?
He? Yatır. Sinekler saldıranda gel yanıma girir. Saat beşte kalk. İnek.
Kışlık idarəmizi görürük. Ne yapaq? Allah razı olsun.
Şeydi. Her erişte hamuru etti. Serdar geldi, ay yengemi götür dedi ki ay bu öyle ki. Bir gün dedi yok.
İşte erişte kesiyoruz kış ayları için. İmece usulü arkadaşlarla birlikte toplandık. Bizim köyümüzün bu da bir yiyecek yemeğiydi işte, kışın yapıyoruz. Erişte aşını yapıyoruz. Mercimekle yemeğini yapıyoruz. Patatesle yemeğini yapıyoruz.
Çok büyük mü oldu?
Tamam tamam. Hele o başa bak, gör kaldırım var.
Kaldır kaldır kıvırık.
Bak.
Yani bunu da sen.
Vallahi kaldır.